Uzmanı Altuğ Karataş bizimle olacak. Altuğ Bey, hoş geldiniz yayına.
Merhaba, hoş bulduk Güzem Hanım.
Çok teşekkür ediyoruz kırmayıp bağlandığınız için bize. Şimdi Altuğ Bey, birçok konu var ama en sıcak gelişme dün bir kez daha elektrik üretenlere, doğalgazdan elektrik üretenlere %18'lik zam yapıldı. BOTAŞ da zaten kararını paylaştı. Şimdi hem bu tarafı sorayım, özellikle elektrik üretiminde doğalgazın payı giderek azaltılmalı. Tüm dünya zaten, Avrupa'da bunu söylüyor. Maalesef yaşanan hem başta enerji krizi hem de şu an Rusya'nın Ukrayna'ya açtığı savaş sonrasında durum daha vahim bir hal aldı. O yüzden ne dersiniz elektrik üretimindeki enerji kaynaklarının çeşitlendirilmesine ilişkin?
Tabii Türkiye aslında geçen hafta bir iklim şurası yaptı. Paris İklim Anlaşması'ndan sonra meclisten kararın onanmasıyla birlikte bir takım faaliyetler yürütülüyordu. Geçen hafta yapılan iklim şurasında da bu konular konuşuldu ve birinci öncelik Avrupa'da olduğu gibi Türkiye'de de yenilenebilir enerji kaynaklarının daha fazla kullanılması. 2021 yılında Türkiye'nin kurulu gücü yaklaşık 100 bin megawatt civarında elektrikte. 2021 yılında devreye giren tesislerin yaklaşık %96'sı kadarı yenilenebilir enerji kaynakları. Fakat bu sayının daha da arttırılması gerekiyor. Çünkü Türkiye büyüyor, sanayi büyüdükçe enerji ihtiyacı da artıyor. Aslında Güzem Hanım, doğalgazla ilgili fiyatlandırma hem konutlar hem de sanayi için yapıldığında sanayiyi iki kademeli bir tarife belirlenmişti. Tükettikleri doğalgazın yaklaşık %60'ı için 6.3 TL, onun üzerinde kullanacakları %40'lık diğer kısım için de 9.45 TL'den fiyatlandırılıyordu. Burada doğalgazdan elektrik üreten kombine çevrim santralleri dışında tutulmuştu ve onlara daha düşük bir fiyat uygulanıyordu. Şimdi orada da bir artış meydana geldi. Artık doğalgazla çalışan kombine çevrim santralleri de sanayicilerin kullandığı fiyatlarla aslında doğalgazı kullanmış olacaklar. Burada tabii en önemli konu şu, yenilenebilir enerji kaynaklarından elde edeceğimiz enerji kısıtlı. Yani güneşi günün belli bir saati kullanabiliyorsunuz. Rüzgarı yıldaki 8760 saatin yaklaşık Türkiye şartlarına göre 4000 saatine yakın bir sürede kullanıyorsunuz. Bunun sürekliliği gerekiyor. Henüz daha depolama teknolojileri yeterli seviyeye gelmedi. Hidrojen üretmek, yani yenilenebilir enerji kaynaklarından yeşil hidrojen üreterek bunun boru hatlarında kullanılması konusunda da çalışmalar devam ediyor. Hem Avrupa'nın hem de Türkiye'nin hedefleri içinde var. O sebeple hala baz yük santrallerine ihtiyaç var. Burada sınırlama ve sınıflandırma şöyle gidiyor. Öncelikle karbon salımı en yüksek olan kömürden üretimi azaltmak, yavaş yavaş belli bir seviyeye getirmek. Daha sonra tabii ki sırada doğalgaz var. Ondan sonra da karbon emisyonu sıfır olan diğer tüm enerji türlerinden hem sanayi için hem de konutlar için sürekli enerji üretimi aslında birinci hedef.
Peki bu %18'lik zam kararı sonrası sizce bizim sanayide de motivasyon biraz daha artar mı bu konuda? Nasıl görüyorsunuz özellikle son birkaç aydır yenilenebilir enerji tarafındaki yatırımları ve elbette aynı anda hem doğalgazdan elektrik üreten hem de yine yenilenebilir enerji kaynağı olan şirketler de var. İki taraftan da üretim yapan. Dolayısıyla bu %18'lik zammın maliyeti ve onun doğurduğu sonucu da sorayım.
Güzel bir soru, şu açıdan güzel. Karbon salımı yüksek yakıtların fiyatlarının artması otomatikman son kullanıcıyı, tüketiciyi daha ucuz ve karbon salımı düşük yakıtlara doğru yönlendiriyor. Aslında bu bir zorunluluğu da ortaya çıkartıyor. Bir de diğer taraftan baktığımızda Güzem Hanım bir teşvik de var. Yine daha açıklandı bundan birkaç gün önce. Güneşe, rüzgar enerji santrallerine, yani yenilenebilire yatırım yapıyorsa eğer sanayici, 37 il içinde olan 1. 2. ve 3. teşvik bölgelerinde yaklaşık 37 ili kapsıyor. Bu bölgelerde yenilenebilir yatırımı yapan sanayiciyi 4. bölge yatırım teşviğinden faydalandırma hakkı getirildi. Bu da önemli bir teşvik. Çünkü normalde ülkemizin güneşlenme kapasitesine baktığımız zaman sanayici için 4-5 yıllar civarında çıkacak, basit anlamda söyleyelim, güneş ve rüzgar enerji santralleri dördüncü bölgeye girilmesi durumunda yaklaşık olarak organize sanayi dışında %30, organize sanayi içinde yatırım teşviğine göre %40'lık bir ekstra vergi indirimini ortaya çıkartıyor. Tabii gümrük vergisinde de indirim çıkıyor. Yine orası için çalıştırılacak personelin 6 ila 7 yıl yatırım bölgesine göre, organize sanayi içi ve dışına göre bir teşvik var. Bu durumda 4 yılın altına gelmiş oluyor. Sanayici şunu gördü, enerji maliyetlerinin artması aslında birinci sırada Güzem Hanım önce enerji verimliliğine doğru bir motivasyon sağladı. Çok doğal, insan doğasında, dünyada da böyle. İkinci anlamda da şu anda çok yoğun, özellikle sanayicinin ama evlerde de var, yenilenebilir enerjiye doğru bir geçiş olduğunu görüyoruz.
Peki burada tabii kamu otoritesinin aldığı kararlar, regülasyonlar bir o kadar önemli. Siz de birkaç teşviğe değindiniz ama şöyle bir konu var uzun süredir konuştuğumuz. Bu OSD'lerin, özellikle OSB'lerin, organize sanayi bölgelerinin kendi alanları içerisinde yapmadıkları enerji yatırımları, yenilenebilir enerji yatırımlarından mahsuplaşamadıkları, illa aynı bölgede yapmaları gerekiyor. Ama birçok sanayici bir süredir diyor ki ya mesela Kocaeli'nde buna uygun yer yok. Kocaeli OSB'deyim ben. Türkiye'nin başka bir bölgesinde yapıp bir yenilenebilir enerji üretim tesisi kurup kendi faturamdan da bunu mahsuplaşabilmem lazım. Ne dersiniz bu konuya ilişkin?
Sanayici haklı, çünkü sanayici sahasında yer olmadığı zaman biliyorsunuz arsayla ilgili daha önce de bir hak yoktu. Bir hak getirildi. Arsasının yaklaşık %25'ini çatı haricinde güneş için kullanabiliyorlar. Fakat şöyle bir sıkıntı var enerji açısından denge. Türkiye'de sanayinin yoğunlaştığı bölgeler ne yazık ki Marmara bölgesinde.
Siz Güneydoğu'da böyle bir tesis kurduğunuz zaman onu o bölgede harcayacağınız, ana şebekeye bastığınız zaman harcayacağınız bir yer bulunmuyor. Çünkü enerjinin hem nüfus açısından, kentleşme açısından ve sanayi açısından yoğunlaştığı bölge Marmara bölgesi olduğu için burada bir denge tutturulmaya çalışılıyor. Sıkıntı buradan kaynaklanıyor. Yoksa Türkiye'nin %100 bütün elektrik tüketiminin eşit dağıldığını düşünseniz hiç problem değil. Güneydoğu'da böyle bir sistemi kurun, şebekeye basın ama Marmara bölgesinde bunu tüketin. Buradaki dengesizlik birazcık hem kentlerin hem de sanayinin çok yoğun biçimde Marmara bölgesine doğru yoğunlaşması. Yalnız burada bir hak daha var. Ben onu da hatırlatmış olalım. Bazı sanayicilerimiz bunu bilemeyebilir. Eğer kendi arazisinde, yani OSB içinde dışında fabrikasının arazisinde yeterli yenilenebilirle ilgili kendi güç tüketimine göre yeri yoksa dış bir alanda, kendisine yakın bir alanda yenilenebilir lisanssız santral kurabiliyor. Kaç kilometreyse artık orada gerekli hat çalışmasını sanayi tesisinin kendisi gerçekleştiriyor. 5 yıl boyunca o bölgedeki dağıtım firmasına herhangi bir bedel ödemiyor. 5. yıldan sonra artık kendi yatırımını üstlenmiş olduğu oradaki elektrik iletim dağıtım hattını devrediyor dağıtım bölgesine ve dağıtım bedelini ödemek kaydı ile yine kendi yenilenebilir enerji kaynağını kullanabiliyor. Son zamanlarda birçok sanayicinin özellikle bununla ilgili bir araştırma yaptığını görüyoruz. Belki kendi arazisinin içinde ya da OSB'nin içinde yoksa bile daha oraya yakın bir bölgede yenilenebilir kaynaklardan potansiyeli kullanıp hattı kendisi karşılamak kaydıyla 5 yılda dağıtım bedeli ödememek kaydıyla böyle bir hakları olduğunu da hatırlatalım.
Peki şimdi bugün gelen ISO rakamlarında özellikle rakamlar 50 seviyeleri yine işaret etse de üzerinde kalsa da gerileme devam ediyor. 50.4 olarak gerçekleşti. Biz detaylarda şunu gördük. Üretimdeki en keskin düşüşün enerji arzındaki aksamalar nedeniyle metalik olmayan mineral ürünler sektöründe gerçekleştiğini. Dolayısıyla aslında bazı sektörlerin enerji tüketimi elbette daha fazla ve enerji arzındaki bu aksamalar sanayi üretimini de bir şekilde vuruyor. Ne dersiniz? Sektörel analiz yaptığınızda siz de enerji verimliliği, yenilenebilir enerji, bu konuda farkındalığı yüksek sektörler hangileri, hangileri daha geriden geliyor?
Güzem Hanım, bu tespitinizi doğrulamak için ben de bir iki oran vereyim. Mesela çimento, inşaatı direkt etkileyen çimento üretiminde toplam bir paket maliyetin yaklaşık %50'si 55'i enerjiden gerçekleşiyor. Demir çelik sektöründe, seramik sektöründe bu rakam %30'lara 35'lere, camda gene aynı şekilde, tekstilde %20-25'lere varabiliyor. Yani Türkiye'nin aslında lokomotifi olan sektörler enerji yoğun sektörler. Enerji yoğun sektörler olduğu için burada en önemli rakam şu olmuş oluyor. Kesintisiz, sürekli enerjinin mutlaka ve mutlaka sanayiciye ulaştırılması lazım. Sanayici kendi yenilenebilir kaynaklarını kurduğunda bile aslında bunun belirli süreli kendi ihtiyacını karşıladığını düşündüğümüzde onun için burada en önemli durumun sürekli ve kesintisiz enerji ihtiyacı olduğunu görüyoruz.
Burada da Türkiye'nin yapmış olduğu yatırımda tabii teknolojik ürünlerden ziyade demir çelikten, tekstilden, çimentoya kadar enerji yoğun sektörlerin olması birazcık burada zorluyor sanayiciyi. Ben buradaki çözümü yine şöyle görüyorum. Birincisi enerji verimliliği. Çünkü enerji verimliliğini uygulamadığınız zaman, bir örnek verelim. Çatınıza 1000 kilowattlık bir güneş santrali kurdunuz ama siz enerjinizi %20 verimsiz kullanıyorsunuz. Zaten tükettiğiniz, ürettiğiniz özür diliyorum 1000 kilowattın %20'sini yine boşa atıyorsunuz. Hem fazladan bir kurulu güç yapmış ve hakkınızı kullanmış oluyorsunuz, hem de bunu israf ediyorsunuz. Onun için çok yoğun bir şu anda ilgi enerji verimliliğine ve yenilenebilir enerji olduğunu yine söyleyelim.
Evet. Peki. Altuğ Bey, sürenin sonuna geldik ama bir iki cümleyle Avrupa sizce son dönemlerde enerji verimliliği konusunda yaptığı yatırımlar, yeşil dönüşüm tarafındaki yeşil mutabakat, Paris İklim Anlaşması, zaten siz de programın başında bütün bunlara değindiniz. İklim Şurası'nı biz de takip ettik. Buradaki attığı adımların meyvesini toplayabilecek mi? Çünkü şu an zamanı geldi. Rusya doğalgazı kesecek mi? Kesmese bile oradaki ödeme sistemlerinde sıkıntı var ve yeni dönem itibariyle maliyetlerin daha da artacağı aşikar. Ne dersiniz AB'nin enerji politikalarının karşılığına dair?
Aslında enerji verimliliği açısından söyleyeyim. Bir kere AB bizim için örnek bir burada bir kurum. Avrupa Birliği gerçekten enerji verimliliğinde çok önemli noktalara gelmiş durumda. Türkiye için de örnek. Diğer taraftan ise Avrupa şunu gördü. Rusya ile yaşadığı bu sıkıntıdan dolayı çeşitlendirmek zorunda. Çünkü onların da biraz önce bahsettiğimiz baz yük, yani sürekliliğe ihtiyacı var. Çünkü en büyük kaynağı Rusya'dan alıyorlardı. Norveç gazında da bir düşüş var. Burada Türkiye alternatifi ortaya çıkacaktır. Çünkü LNG'nin ulaştırılmasında bir takım sıkıntılar var. Ben önümüzdeki dönemde Türkiye'nin özellikle enerji verimliliğinde Avrupa Birliği'ni hedef ve örnek alması gerektiğini düşünüyorum. Yenilenebilir kaynaklarda da yine aynı şekilde belli bir hızla ilerliyor Türkiye ama daha fazla yenilenebilir kaynakları hayata geçirmemiz gerektiği mutlaka bir gerçek. Bunların hepsiyle birlikte Avrupa için bir gerçek daha var. Onların da daha fazla enerji ihtiyacı var. Hem Avrupa hem de Avrupa'ya en fazla ihracatını Avrupa Birliği'ne yaptığı için Türkiye için söyleyeceğim. Daha fazla karbon salımı düşük, temiz enerji kaynaklarına ihtiyacımız var. Bir an önce herkesi bireyselden ve devlete kadar bu tarafa yönlenmesi konusunda aslında uyarmış olalım.
Çok teşekkür ediyoruz Altuğ Bey, değerli katkınız için.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar.
Şimdi tüketici